Adam dünyanın parasını veriyor, koluna, göğsüne, ötesine, berisine dövme yaptırıyor. İğne ile, mürekkeple derinin altına işliyor. Aslan dövmesi yaptırıyor, yılan dövmesi yaptırıyor, ne bileyim timsah dövmesi yaptırıyor. Ne bunlar yani? Bunların anlamları var. Güçlülük ifade ediyor o. Ben güçlü erkeğim diyor. Ben delikanlıyım, güçlüyüm, rakibimi yenerim. Şehevi arzuların, nefsani arzuların hayalleri bunlar. Masalları. Sen Müslümansın. Sana buyurulmuş ki Fahri Alem tarafından sallallahu aleyhi ve sellem, Allah senin suretine, şekline, üstüne, başına bakmaz, kalbine bakar. Cenab-ı Hak da buyurmuş ki bize gelirken öteberi bize getiremezsin. Temiz bir kalp getir buyurmuş. İlla men etallâhe bi kalbin selim. Bize tertemiz bir kalp getir. İşte onu sen Allah'ın zikriyle çok geliyor sana. Sana diyorum ki gel sana beş bin zikir vereyim. Çok geliyor. Ben yapamam diyorsun. Adam gidiyor bak dövme, dövme yaptırıyor. Güçlüyüm diye. Sen de ben müminim diye kalbine zikir nakışı işle. Zikri nakşet kalbine. Cenab-ı Hak baktığında zikrini görsün.